Sevgili çocuklar, merhaba. Ben Aliye Öğretmen. Bu dersimizde bütün, yarım, çeyrek konularını öğreniyoruz. Parçalanmamış her şeye bütün denir. Yarım ise bir bütünün iki eşit parçaya ayrılırsa parçalardan her birine denir. Bir bütünden iki yarım elde ederiz. Bir bütün elmayı iki eş parçaya bölersek iki yarım elde ederiz. Bir bütün ekmeği tam ortadan iki eşit parçaya bölersek iki yarım elde ederiz. Bir bütün narı iki eş parçaya ayırırsak iki yarım nar elde ederiz. Çok kolay değil mi? Bir bütün iki yarımdır. Bunu öğrenince soruları çok kolay çözebiliriz. Şimdi de çeyreği öğrenelim. Dört kişilik bir aile akşam yemeği için bir bütün pizza almıştır. Pizzayı her birine eşit paylaştıracaktır. Pizzayı nasıl bölmeli? Dört kişi olduğu için dört eşit parçaya bölünmelidir. İşte bir bütünü dört eşit parçaya ayırırsak her parçaya çeyrek diyoruz. Herkes bir çeyrek dilim pizza yiyebilir. Bir bütün dört çeyrek eder. Şimdiye kadar neler öğrendik? Bir tekrar edelim. Bir bütün iki yarımdır. Bir bütün dört çeyrektir. Bu durumda bir yarım da iki çeyrektir. Öğrendiğimiz bu üç bilgiyi aklımızda tutarsak bütün yarım çeyrek sorularını çok kolay çözebiliriz. Bir bütün iki yarımdır. Bir bütün dört çeyrektir. Bir yarım iki çeyrektir. Şimdi de sıra öğrendiğimiz bu bilgileri kullanma vaktine geldi.
Bütün mü, yarım mı, çeyrek mi? Hadi benimle birlikte boyalı şekillerin hangisi olduğunu söyleyin. Evet, şeklimiz geldi. Bir beşgen tam ortadan ikiye ayrılmış. İki eş parçaya. O zaman şeklimiz tabii ki yarımdır. Bir bütün kalp. Hiç parçalanmamış, parçalara ayrılmamış, bölünmemiş. O zaman bu şeklimiz tabii ki bütündür. Bir dikdörtgen. Dikdörtgen dört eşit parçaya ayrılmış, dörde bölünmüş. O zaman bu şeklimiz çeyrektir. Çünkü bir bütün dörde bölünüyorsa her bir parça çeyrektir. Şeklimizin yarısı boyanmış, iki eş parçaya ayrılmış. Demek ki şeklimiz yarımdır. Bir karemiz var. Karemiz dört eşit parçaya ayrılmış. Bu demektir ki karemizin ayrılmış her bir parçası çeyrektir. Çünkü çeyrek bir bütünü dört eşit parçaya ayırmaktır. İki bütün ekmek kaç yarım eder? Bir bütün iki yarımdır. Ekmeklerimizi iki eşit parçaya ayırırsak bir, iki, üç, dört yarım eder. Demek ki iki bütün dört yarımdır. Peki iki bütün ekmek kaç çeyrek eder? Biz biliyoruz ki bir bütünü dört çeyrektir. Ekmeklerimizi dört eşit parçaya ayırırsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça çeyrek ekmek elde ederiz. İki bütün sekiz çeyrektir. Bu durumda iki bütün ekmek dört yarım sekiz çeyrektir. Bütünden yarımı bulmak için ikiye, çeyreği bulmak için dörde böleriz. Üç bütün çilek kaç yarım eder? Bir bütün iki yarımdır. Üç çileğin yarısını bulmak için her çileği iki eş parçaya böleriz. Her çilek iki yarım olduğu için iki iki sayabiliriz. iki, dört, altı. Altı yarım çilek oldu. Üç bütün çilek altı yarım çilektir. Şimdi de üç bütün çileğin kaç çeyrek olduğunu bulalım. Bir bütün dört çeyrektir. Her çileği dört eşit parçaya bölüyoruz. O yüzden dört dört sayabiliriz.
dört, sekiz, on iki. Üç bütün çilek on iki çeyrektir. Üç bütün, altı yarım, on iki çeyrektir. Bütünden yarım elde etmek için ikiye, çeyrek elde etmek için dört eşit parçaya ayırıyoruz. Sekiz yarım portakal kaç bütün portakal eder? Bir bütün iki yarım olduğuna göre iki yarım da bir bütündür. İki yarım portakalı birleştirip bir bütün elde ediyoruz. Yani iki iki grupluyoruz. Kaç grup oldu? bir, iki, üç, dört. O zaman sekiz yarım portakal dört bütün portakaldır. Peki sekiz yarım portakal kaç çeyrek portakaldır? Biz biliyoruz ki bir yarım iki çeyrektir. Yarımları çeyrek yapmak için ikiye böleriz. İkiye böldüğümüz için iki iki sayabiliriz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. on altı çeyrek portakal eder. sekiz yarım on altı çeyrektir. Yani sekiz yarım portakal dört bütün on altı çeyrektir. sekiz çeyrek dilim pasta kaç bütün eder? Bir bütün dört çeyrektir. O zaman dört çeyrek bir bütündür. Bütünden çeyrek yapmak için dört dört grupluyoruz. Çünkü dört çeyrek bir bütündür. Bir, iki grup oldu. O zaman sekiz çeyrek iki bütün olur. Sevgili çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Başka bir derste görüşmek üzere.